Merhaba arkadaşlar. Dila Hanım'ın örgü iplerinden Tuğba ben. Puset başlangıç olarak size üç bölümden bir video çekeceğim. Çok sorulan pusetimin örülmesi, örülmesinden dolayı. beş adet ip seçimi yaptım. Bir gül kurusu, dört tane toz pembesi, minder, yastık ve taban. Minderimden bahsedeyim size. Minderim üç buçuk santimetre yüksekliğinde, otuz üçe altmış beş boyunda yastığımda. Bunu bir kenara alayım. Tabanımdan bahsedeyim. Tabanım e, boyasız, boya içermiyor, solvent içermeyen bir taban. altmış beşe otuz üç yine. Bu şekilde beş milimetre yüksekliğinde. Bütün malzemeleri benden temin edebilirsiniz. Şimdi ilk başta ilk örenler için ipimin bir tanesini içeriden çıkartıyorum. Bir tanesini dışarıdan. Bütün pusetimi çift kat öreceğim. Şu şekilde ayarlayayım size. Şimdi başlangıç olarak ben buradan başlıyorum. Başlık kısmımı da burada bitiriyorum. Her fırsatta size burada birleştirme yerini, gizleme yerini göstereceğim. Eğer ipte düğüm varsa düğümler genelde minimum seviyede oluyor. İncelme, kalınlaşma da minimum seviyede. Düğüm varsa eğer düğümü de nasıl size gizleme yerini yapacağım onu da göstereceğim. Bağlama falan yapmayacaksınız. Şimdi bu şekilde aldım çift kat ipimi. Başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk başta zorlanacaksınızdır arkadaşlar. Bu normaldir. Hala ben bile zorlanıyorum. İpimi geçireceğim. Tığımız bu arada altı numara. Şimdi geçirdim. Bu şekilde bu kadar yeterli olacaktır. Bunu içten yürüteceğim. Bakın bu şekilde.
Bu şekilde şu aralardaki kapamaları da göstereceğim. Bu ilk başlangıç örme şekli. Hiçbir yerde arttırma yapmıyorsunuz. Her deliğe bir tane batıyoruz. Evet arkadaşlar, başlangıç yerimizden başladık. Buraya kadar geldim. Şimdi birleştirme yerini göstereceğim size. Başak, biz bu modele başak modeli diyoruz. Nasıl battığımı da göstereyim size. Ne sıkı ne gevşek. altı numara tığın içerisine başağı dolduracak şekildeki sıklıkta yapacaksınız arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü başağı? Şunlar, şu başağın üstleri eşit şekilde olacak. Yani şu sıklıkta olacak. Ha, bu arada tabanımızı silelim lütfen. Başlangıçta belki söylememiş olabilirim. Deliklerine kadar silebilirsiniz. Şimdi bir püf, püf nokta göstereceğim size. Şimdi başağımı bu şekilde aldım. Başağımın şu kısmı şuradan ipimi geçireceğim. Şimdi bu başağı yapmayacağız. Çünkü size kapama yerini göstereceğim. Bu bu şekilde böyle kalacak. Şu şekilde kalacak. Kaldıktan sonra şu ipimin birini sağa birini sola alacağım. Daha hızlı olmak için beş numara ipimi tığımı alacağım, pardon. Bir saniye. Bu şekilde yaptım. Şimdi şuradan başlangıç yerden tek katlı olan ipimi aldım şu şekilde. Diğerini alttan geçireceğim. Sıkılaştırmak için şu şekilde bakın. Bakın. Şimdi şöyle. Buraya geldiğimde, bunu bitirdiğimde, bu burada bu şekilde bitirdiğimde tekrar gösteriyorum. Geldiğimde şuradaki başağı alıp gizleme yerinden başağı alıp ikinci sırayı örmüş olacağım. Biraz daha göstereceğim. Bakın. Tığ aldım. Geçirdim alttan. Sadece tığı alttan geçiriyoruz. Üstten örüyoruz. Şu şekilde belik düşünün. Saç beliği şeklinde.
Bu şekilde devam ediyoruz. altı numarayla da yapabilirsiniz bunu. Ama ben daha hızlı olmak için beş numarayla yaptım. Geçirdim. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Burada da ne sık alıyorsunuz ne gevşek alıyorsunuz. Bu şekilde devam edeceğiz. Bitirdikten sonra ikinci sıraya geçmiş olacağız. İkinci sıramızda da siz şimdi kapama yerlerini yaptık arkadaşlar. Şu şekilde şu dört delikte kaldı. Onları da tekrardan göstermek istedim. Şu şekilde yapıyoruz. Son delik kaldı. Burası arka yüzü arkadaşlar. Yani ön yüzü alta gelecek burası, bu belik olan yeri. Burası minderi koyduğumuz yer. Ördükçe burası yukarıya kalkacak. Şimdi size tekrardan birleştirme yerini göstereceğim. Buradan aldım ipimi. Biraz zorlanabilirsiniz. Normal. Şimdi bir sağ bir sola yaptığım ipimi bu şekilde içeriden aldım. Bakın kapamaları gördünüz. Bu şekilde kapamayı yaptık, bitirdik. İkinci sıraya geçtik. altı numara tığımla devam edeceğim. Başlangıçtaki başağımın ortasından tığımı geçiriyorum. Şuradaki kalan, bakın şu tığ kapama yerindeki tek kalanı bunun içinden geçiriyorum. Başağımın ortasından da geçirdim. Birleştirme yerini yapmış olacağım. Bakın ikinci sırayı yapacağım. Bu ikinci sıra. Herhangi bir arttırma yapmıyorsunuz. Delikler ona göre e, delinmiş bir şekilde sabit. Herhangi bir arttırma, çoğaltma yapmıyorsunuz İlk sırada. İkinci sırada da aynı şekilde. Sadece başlık kısmımızda azaltma yapacağız. Şimdi bunu bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. İkinci sıraya geçmiş oldum. Tekrar söylüyorum. Ne gevşek ne sıkı. altı numara tığımın geçeceği şekildeki gevşeklik ve sıkılıkla yapıyoruz.
Bir püf, püf nokta daha söyleyeceğim. Yatırıyorum pusetimi. Şimdi şu kavisli olan yerlerde, oval olan yerlerde herhangi bir bükülme olduğunda, özellikle şuralarda biraz daha gevşek atabilirsiniz, el ütüsü yapabilirsiniz. Herhangi bir arttırma yapmıyorsunuz. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. İpimizde herhangi bir e, düğüm ya da incelme gelirse onları da size nasıl kapatacağımı göstereceğim. İplerimizi çift kat yapıyoruz. Tek katlık ipler de var. Her zaman tek katlık ipler çıkmıyor. Bu şekilde ikinci sırayı da tamamlamış olacağım. beş altı sıra yapacağım. Sonra renk atacağım. Renkli de model uygulaması yapacağım. Onu da göstereceğim size. Ama örme esnasında şey gelirse, ipte kalınlaşma ya da düğüm gelirse onu da nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Herhangi bir düğüm yapmıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi düğüm yeri geldi. Onu göstereceğim size. Bakın düğümüm vardı burada. Bu şekilde. Şimdi o düğüm yerinin nasıl gizleyeceğimi göstereceğim. Bu ipimi aldım. Şu şekilde. Bakın başağımı şöyle geçirdim. Bunu bu kadar uzunluk yeterli. Şimdi alttan yürüteceğim. Başağın üstünden. Bu kadar. Yani zor bir şeyi yok bunun. Bağlama yapmıyorsunuz. Bağlama yapan arkadaşlar oluyor. O yüzden bu buradaki püf noktayı göstermek istedim. Üçüncü sıradaki başaktayım. Şimdi birleştirme yerine de geldim. Onu da göstereceğim size. Bu şekilde çekiştirerek şu şekilde bir altta kalınlık yapmasın diye çekiştirebilirsiniz. İsterseniz dört beş sıra ördükten sonra kalanı da kesebilirsiniz. Şimdi dördüncü sıraya geçeceğim birleştirme yerinden sonra.
Şimdi birleştirme yerime geleceğim hanımlar. iki üç sıra daha işledikten sonra diğer rengime geçeceğim. Orada da size model uygulamasını göstereceğim. Tekrar göstereyim arkadaşlar, bir saniye. Bakın başağımın uzunlamasını bu kadar aldım. Şuradan aradan geçirdim. Şu şekilde alıyorum. Biraz kısaltacağım. Bakın şu kısalık yeterli. Gördünüz mü? Bu kısalık yeterli. Sonra başağımın ortasından geçiriyorum. Şuradaki ipimi bu şekilde tığıma dolayıp şunu da şu şekilde tutuyorum. Çünkü pırtmasın diye geçirdim. Bakın bu şekilde. Burayı, bu başlangıç olan yeri lütfen çok büyük yapmayalım. Eşit şekilde olsun. Onu göz kararı ayarlayalım. Burada zincir falan çekiyor bazı arkadaşlarımız. Ben çekmeyi tavsiye etmiyorum. Şimdi bir, iki, üç, dördüncü başağıma geldim. İki kat olduğu için ipi arada bir bu şekilde elinizle düzeltin lütfen. Bakın ne sıkı yapıyorum ne gevşek yapıyorum. İpim ne kalın ne ince. Bu şekilde. Bakın başağımın hizası. Şu şekilde göstereyim size. Dördüncü sıraya geldim. Tekrar göstereyim bu şekilde. Alt tabanım bu şekilde.